Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa DESTİCİ Partisi'nin Adana Çukurova İlçe Başkanlığı toplantı salonunda partililerle bir araya geldi. DESTİCİ, Türkiye'nin enerjide dışa bağımlı olmasının tüm sorunların ana kaynağı olduğunu öne sürdü.
Eğer bugün Türkiye bir cari açıkla karşı karşıyaysa, eğer bugün Türkiye bütçe açığıyla karşı karşıyaysa, eğer bugün hayat pahalılığı bu derece yükselmişse, enflasyon bu derece yükselmişse, bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de bizim enerjide dışa bağımlı olmamız, yani enerjiyi dışarıdan ithal ediyor olmamızdır.
DESTİCİ, emekliliğe gelenleri tamamı emekli edilecek inşallah dedi.
Emeklilikte yaşa takılanların hak mağduriyeti ortadan kaldırılacak ve emeklilikte yaşa takılan haklı verilecek ve emekliliğe gelenlerin tamamı emekli edilecek.